Borsa tarafından bir örnek anlatayım size. Şurası var ya şurası. Tarihe bak. Kaçmış burası? üç Ocak. Piyasaların açıldığı gün. Kendimizi yırttık. Dedik ki arkadaşlar herkes şurada bize sormaya başladı. Aralık ayıydı. Kasım, Aralık. Şurada sormaya başladılar. Hocam borsa yükseliyor. Şunu alayım mı? Bunu alalım mı? Normalde borsacıyım ben. Borsa yaptığımı da bildikleri için yayında soruyorlar. Diyorum ki arkadaşlar bakın, dünyadaki bütün borsalar yıla zirvede girmek ister. Adam malını satacak. Bak şimdi şurası kaç? iki bin on sekiz yılı Ocak on sekiz. Zirveyi görmüşüz. Ee, iki bin on yedi yılı. Biz nerede giriyoruz abi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan zirve yapıyoruz. iki bin on üç yılı nerede zirve yapıyoruz? Mart, Nisan'da. Yani Ocak'ta biz zirveyle giriyoruz. Bak bir önceki yıla göre, bir önceki yıla göre zirvede giriyoruz. Her sene zirvede giriyoruz. BIST yüzde. Neden? Borsalar kendilerini sattırmaları lazım. Millet benimle dalga geçti. Bizi sürekli izleyenler var. Ne anlatıyorsun sen falan. Bakın burası ayın üçü abi. Zirveyi gördüğümüz ve çakılmaya başladığımız gün ayın üçü. Borsaların açıldığı gün.